Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel'in evlat edindiği ortaya çıktı. Özge Özpirinçci ve Sezen Aksu'nun ardından oyuncu Hande Erçel de örnek bir davranışta bulundu. Hayvanseverliği ile tanınan oyuncu annesiz kalan bir sıpaya sahip çıktı. Sıpanın tüm masraflarını üstlenen oyuncu adını ise Tüylüm koydu. Oyuncunun sıpaya Zekeriyaköy'deki villasında bakacağı öğrenildi. Erçel'in sıpayı sahiplendiğini Hasan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Beş gündür ölen annesinin başında bekleyen bir bebek. Ona ulaştığımızda bu güzel sıpayı annesinin yanından ayırmanın zorluğu. Şimdi emin ellerde, sağlığı da iştahı da çok yerinde. Küçük şımarıklıklarıyla bize neşe vermeye başladı bile. Üstelik onun yeni bir annesi var, Hande Erçel. Tabii ki Hande Erçel'in bu hareketi büyük takdir topladı.